Çekim Hataları serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Yine önceki serilerde olduğu gibi yeni dizilerden, eski dizilerden toparlayıp bir karma yaptım. Öncelikle şuna bir açıklık getirmem gerekiyor. Ben size demiştim ki çekim hatalarının ilk bölümünde son zamanlarda yapay zeka çok fazla kullanılmaya başlandı. Bazı sahnelerde çekim hatası yok olmamasına rağmen varmış gibi gösteriliyor diye, hatta Kızılcık Şerbeti'nden örnek vermiştim. Kıvılcım'ın bir hastane sahnesinde ayağında topuklu var. Bir sahnede de bot var. Ben bunun yapay zeka ile oluşturulmuş olduğunu düşünüyordum. Ancak olmayabilir. Çünkü son zamanlarda çekim hataları serisini ben bıraktığım için en son 3 yıl önce falan yapmıştım. Sektör değişmiş arkadaşlar. Yani şöyle, televizyonda vermiş oldukları orijinal görüntüleri, ham görüntüleri YouTube'da bir bakıyorsunuz ki üzerinde oynanmış, değiştirilmiş olabiliyor. Bunu resmi kanallar yapıyor. Yani atıyorum gerçekten bir hata olmuş. O hatayı örtbas etmek için dizi kanalları, resmi kanallar ya orasını kırpıyorlar ya da ellerindeki diğer aynı sahneyi defalarca çektikleri için, mesela 8. sahneye koymuşlarsa orijinal televizyon dizisinde 9. sahneyle yer değiştirip YouTube'a öyle atıyorlar. Yani beni de yanılttılar arkadaşlar. Aslında burada çakallık yapanlar dizi ekibi, yani resmi dizi ekibi diyebiliriz. Biraz sonra geleceğiz zaten. Hatta Uzak Şehir'deki Uğur'un ölümüyle başlayalım.
Abi dön. He. Dön dön.
Uğur'un ölüm sahnesinde bildiği araba çarptıktan sonra kalktı adam. Yoldan beklenmedik bir taksi geçiyor. Taksi geçtiği için <laughs> adam üzerinden araba geçmesin diye bir panik yapıyor herhalde yerde yatan Uğur karakterini canlandıran oyuncu. Kalkmaya falan çalışıyor. Bu hatayı çok önceden görmüştük. Çünkü Uğur'un ölümünü üzerinden bayağı bir geçti. Ben de dedim bu hatayı da koyabilirim aslında. Üzerinden geçmiş olsa da dedim bir bakayım dedim orijinal bölümüne. Bir baktık ki o sahne yok.
Abi dön. He. Dön dön.
Adamlar orasını kesmiş arkadaşlar. Başka bir şeyi koymuşlar.
Deniz!
Yok.
Deniz! Deniz! Deniz!
Alya.
Yok can, yok hiçbir yerde yok.
Alya sakin ol.
Ne olur her yere baksınlar. Bak bak buralara.
Yine uzak şehirden bir görüntü. Küçük bir şey, çok da önemli değil. Deniz'in kaybolduğu sahne işte. Alya panik yapar yukarıda. Aşağıda da Cihan onun sesini duyar. Hemen yukarıya çıkar. Aşağıda üzerinde gömlek olan Cihan, gömleğin üzerinde bir palto görüyoruz. Yani bir merdiven çıkmayla birlikte yukarıda olduğu için rüzgarlı oluyor. Çatı katı, yani çatıda çekildiği için rüzgarlı olduğu için herhalde üzerine bir palto alayım da geçeyim falan demiştir büyük ihtimalle çekim esnasında ara verildikten sonra. Ama tabii ki devamlılık hatası olmuş oluyor. Çünkü aşağıda gömlekli olan Cihan yukarıda palto ile karşımıza çıkıyor.
Anneciğim sabah sabah ettim. Dün annem adına özür dilerim.
Kızılcık Şerbeti tabii ki çekim hatalarının vazgeçilmezlerinden biri oldu. Burada da aynı çakallığı yapmışlar arkadaşlar. Herhalde Kıvılcım'da da aynı çakallığı yapmışlar dedim. Yani Kıvılcım'da topuklu ayakkabı varken bir anda botu dönüyor. Burada da kör gözüne parmak bir şekilde hata yapılmış. Bunu da TikTok'ta buldum. Çünkü insanlar anlık olarak televizyondaki bölümdeki görüntüleri çekiyorlar arkadaşlar. YouTube'da bunu ne yazık ki bulamıyorsunuz. Yine Nilay gerçek hayatta oyuncu, herhalde gerçekten de kolunu kırdığı için alçıya alınmıştı. Annesiyle yani Pembe ile bir görüşme sahnesi var. Odaya giriyor. Odaya girerken elinde bariz bir şekilde kocaman bir alçı var. Konuşması bittikten sonra da <laughs> elindeki kocaman alçı bir anda kayboluyor. Yani alçılı bir şekilde girdiği odaya alçısız bir şekilde çıkıyor. Bu hatayı gerçekten anlamlandırabilmek çok zor. Yani o çekim esnasında kolunu kırmış olsa hastaneye kaldırsalar tekrar gelip de yani böyle bir şey mi? Çok garip gerçekten de.
Ya Ali demiyorum Galip Bey. Baksana şuna. Bütün tümör damarlarla kaplı.
Bu hatayı zamanında fark etmemişim. Çok güzel bir hataymış aslında. Bir replik hatası. Fragmanda bu repliği vermişler. Nazlı'nın yani Sinem Ünsal'ın Nazlı'nın karakterinin bir repliği var ki hemen fark ettikleri için fragmanı da kaldırmışlar. Yerine başka bir şey koymuşlar ama bölümün içerisinden o şeyi silememişler. Çünkü önemli bir şey. Öylesine değil. Çünkü bir hasta var. Hastanın da tümör dolmuş içerisi. Yani şunu diyor. Bütün tümör damarlarla kaplı diye bir replik geçiyor. Tomografiye bakıyorlar çünkü orada. Röntgene bakıyorlar ya da. Aslında doğrusu şu. Bütün damarlar tümörlerle kaplı olacakken bütün tümörler damarlarla kaplı diye bir replik çıkıyor. Yanlışlıkla söylüyorlar.
Bütün tümör damarlarla kaplı.
Tabii bunu değiştiremedikleri için de koymak zorunda kalıyorlar. Yani kadraja mikrofon girse kırparsın. Ne bileyim gereksiz bir açı vardır onu silersin ama bunu nasıl sileceksin ki? Yani Nazlı bildiğin böyle bir şey söylemiş. Önemli bir replik çünkü. Bunu da atamamışlar.
Nesrin'le Cemile bir yere mi gittiler yoksa? Niye size kaldı bu işler?
Buyursunlar efendim.
Listedeki en beni güldüren sahnelerden biri. Yani bu ne alaka dedim ya. Bunu yapay zeka falan derdim herhalde. Çünkü Aşk-ı Memnu'da Adnan Bey'in bir sahnesi var. Geniş açından uzaktan çekiyorlar. Yani bildiğin adam ayakta Michael Jackson dansı yapıyor. Yani belli ki oyunda değil yani kafa orada değil ya da herhalde acaba kamera başka bir tarafı mı çekiyor diye düşündü. Yoksa hani senaryoda diyor ki mesela adam yakın çekim yapacağız burada sana. Yakın çekim yapacağız için yüzü gözüküyor sadece, ayakları gözükmüyor değil mi? Burada ayaklarıyla bildiğin bir çocuk gibi bir Michael Jackson dansı gibi. <laughs> Hatta bu bayağı bir gündem olmuştu. Ünlüler bile konuşmuştu. Gonca Vuslateri Instagram'dan bayağı bir goy goy olmuştu. Adnan Bey'in ayakları muhteşem bir çekim hatası bence.
Serap. Hı? Serap canım. Serap. Zeliş nerede? Gel seni şöyle oturtalım. Sarıl bana. Hadi gel. Ah, gel.
Onun dışında Maraşlı ben zamanda izleyemedim. Burak Deniz'in başrolünde olduğu bir dizi. Maraşlı'nın burada eski karısı varmış. Hareketli bir sahne. Birisi yerde yatıyor. Onun yanına doğru giderken ayağında topuklu ayakkabılar var. Ama zeminde kaygan. Kaygan olduğu için herhalde ayakkabı değiştirmek durumunda kalmışlar. Risk almayalım diye. Çünkü kafasını çarpıp vermiş olur. Oyuncu diz çöküyor. Diz çöktüğü anda net bir şekilde ayaklarında beyaz bir spor ayakkabısı görüyoruz. Ama eve girerken bildiğin bariz bir şekilde topuklu ayakkabıyla giren bir kadın vardı. Herhalde yerdeyken ayakkabıları gözükmez, onu çekmeyiz diye düşmüşler. Sonra çekerken de araya girmiş oluyor.
Aynı şey tabii. İnsanın canını yakmak için illa da vurmak mı gerekiyor?
Kirli Sepeti'nde Hayriye var. Ceren Moray'ın canlandırmış olduğu karakter biliyorsunuz ki dizinin en başlarında bu karakterin telefonunun arkasında 3 kamera vardı. Herhalde sen çok fakirsin, bu kadar fakirin 3 tane kamerası olmaz deyip 2 kameraya indirmişler telefonu.
Biz geliyoruz. Ha tamam o kadar işte, ne diyecektim başka? Tamam bizimkiler evde yok zaten öyle.
Gönül Dağı'nda Selma enteresan, odada hamile bir şekilde odadan bir pencereye bakıyor. Pencereye baktıktan sonra odadan çıkacak. Bir çıkıyor ki üstündeki kıyafet değişmiş, makyaj yapmış, saçı yapılı, full paket değişmiş yani. Halbuki anlık bir sahne o. Odada olan bir karakter dışarı çıkıyor. Dışarıda da Emmioğulları kutlama yapıyorlar. Bu bariz bir hata bence ya. Baştan full paket değişmesi de yani arada hiçbir sahnenin de olması, bir kesintiye de olmaması, direkt öbür tarafa geçmesi çok garip.
Anam başım çatlıyor. Ah.
Eşref Rüya'da biliyorsunuz ki İzzet karakteri hadım edilmişti. Çok bilinen bir sahne. Duşta fark ediyor olayı. Klozete doğru gidecek. Klozet açık oluyor geniş açıda ama İzzet oraya vardığında klozet kapalı olduğu için tekrardan açıyor falan. Bunlar artık çok önemli değil ya. Bunun artık hikayede, duyguya da çok, yani klozette kim ne yapsın değil mi? Çarpışmada meşhur bir sahne vardı. Çarpışmanın planlaması yapılırken, pazarlaması yapılırken çok konuşulmuştu. İşte diyorlar ki Hollywood'daki tekniği kullandık, aksiyon filmlerindeki tekniği kullandık. 4 araba burun buruna çarpışıyor. Muazzam bir sahne. Gerçekten de görsel bir şölen. Bir mantık hatası var ki 4 arabanın birinden de hava yastığının fırlamaması, çıkmaması. Yani net bir şekilde bodoslama 4 araba birbirine giriyor ve birinden de hava yastığı çıkmıyor.
Abla orada mısın? İyi misin? İyiyim, merak etme.
Onun dışında Kara Para Aşk'ta Elif'in, Tuğba Büyüküstün'ün kardeşini oynayan Nilüfer karakteri telefonu ters tutuyor ablasından konuşurken. Bu dizilerde çokça olan, hatta Bihter'in bir sahnesi de vardı, orada da yapıyorlardı.
Dayıcığım. Bir şey konuşuyoruz da şu teybi kapatır mısın?
Son olarak yine Çukur'un winner sahnelerinden biri Mihriban sahnesi. Kapat şunu Muhittin abi falan diyordu ya. Muhittin abinin arkasında bir ayna var. Aynaya bir silüet yansıyor. O silüet set ekibinden birisi mi yoksa Yamaç'ın profilini oraya yansıtmaya mı çalışmışlar? Ama Yamaç henüz masada oturduğu için sadece Vartolu'nun silüeti olması lazım. Vartolu'nun silüetine de hiçbir şekilde benzemiyor. Yamaç'ın herhalde uyuşmazlık olmuş. Normalde Yamaç sonradan Vartolu'nun yanına geliyor. Yamaç'ın silüeti oraya yansıması gerekirken saçma sapan bir silüet yansıyor. Zamansız bir şekilde. Öyle garip bir sahne olmuş ama tabii ki bu dizinin duygusunu indirmez. Çünkü ben hiç fark etmedim. Muhteşem bir sahneydi. Evet, bu haftaki çekim hataları böyleydi. Bir sonraki çekim hatalarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.